Hayatında yeni bir video ile karşınızdayım. Bakalım bugün neler olacak? Videoya geçelim. Bugün çok eğlenceli olacak. Bu suda stadyum artık benim. Şöyle zincirlerle çıkalım. Hop. Gördüğünüz gibi sağ var burada. Ve çok iyi. Biraz pahalıya patladı ama artık çok zenginim. Bu stadyum bana çok para kazandırıyor. Biraz koşalım. Hatta koşmaya gerek yok. Kaykaya binelim. Biraz zorlu olsa da. Hop şöyle bastır. Daha hızlı gider mi ki ya acaba ya? Hadi hadi. Polis arabası. Ah. Necmi önüne baksana lan. Ah kafam. Kafamı kırdın lan. Önüne bak. Sus lan. Git. Sinir etti. Yoksa atmayacak. Bastır bastır. Uy Necmi abi. Efendim. Bir dakika kaldırayım şunu. Efendim. Necmi abi dur ya. Lan hem Necmi abi diyorsun. Heh şimdi söyle Necmi abi. Necmi abi dedin la. He. Boş ver abi. Bir kez daha dalga geç var ya, o zaman seni öldürürüm. Aa.
Araba geliyor o taraftan. Bu araç olmaz. Polis arabası var. Çıkar mı ki burada ya? Neyse. Çıkar belki. Girelim şuraya. Uy, aslan be aslan, nasıl bir araç. Uf, böyle bir araç görmedim. Lan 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 lan. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Adamın tek ayağı motosiklette kaldı. Neyse. Hadi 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 hadi. Buradan çıkarım ben bununla. Jiple çıktım ben. Hadi. Heyt be. Buraya hangi aracı getirirsem çıkartıyorum be. Oha polis. Kolay gelsin polis abi. <laughs> Herkes beni polis sanıyor ya. Lan oğlum buradan çok fena basıyor. Uy. Ah. Büyük ihtimal sahte polis aracı. Lan. Ah. Arabada bir şey yok değil mi? Başım ağrıdı. Buna mı binsem? Neyse. Azıcık buna bineyim. O hasar gördü bayağı. Az sonra dumanlar çıkar ondan. Bu araç da hiç hızlı değilmiş ha. Ben buradan motosikletle daha hızlı çıkıyorum. Ah ah, şimdi bir motosikletim olacaktı. Dayı dikkat et dayı. Evlat sakin sakin. Dayı bir şey yapacağım diye inmedim ki. İyi misin? İyiyim evlat. Normalde döverdim de seni. Dayı burada bir şey soruyoruz. Evlat döveceğim şimdi, git. Gitmiyorum lan. Ah. Hani dövecektin? Dövsene dayı. Özür dilerim evlat, özür. Allah Allah, burada uğraştırıyorsun beni.
Dayı bir şey yapmayacağım tamam, bir vurdum direkt böyle yapıyorsun ya. E o zaman bulaşma. Arabamla zikzak. Uy. Arabadan. <coughs> Araba birkaç saniyeye patlayabilir lan. Hangi aracı bulursam mahvediyorum ya. Neyse gitti denize. Şu an sorun açmaz herhalde. Neyse bastır bastır bastır, bir motosiklet istiyorum. Of, hiç sevmediğim bir motosiklet ama neyse yakında bulurum, yoldan birinden isterim bir tane motosiklet. Ya bu ne lan? Bu motosiklet mi şimdi? Bir dakika. Birader dur bakayım. Lan lan robot bu, robot robot, kaç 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 kaç. Lan oğlum. Lan. Motosikleti kontrol edemiyorum. Bu nasıl bir motosiklet? Yolda bir tane iyi bir motosiklet bulayım da görün siz. Buldum mu? Hayır ya. Aynı motosiklet geç. Bu nasıl motosiklet? Lan lan. Oha bir tane buldum. Vallahi buldum. Oh. Sen de yavaş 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 ittirelim şöyle. Heh. Ah tamam lan, istesen verirdik. Sonra polise söylüyorsunuz, bir şey olmaz. Polis de varmış hemen lan önümüzde. Lan Covid-19 dur. Hop. Dur bakayım Necmi abi. Ha durdum. Necmi abi. Dua et burada adamlarım yok he. Bak şurada bir tane dombik var ya, o benim adamım. Döv de gel kolaysa. Uğraştırdığı şeye bak ya. Hayırdır birader, az önce benim adamımla benim abimle konuşuyordun. Patronumla.
Ne hayırdır lan, seni döveceğim burada. Az bir şey döveyim. Bırakacağım zaten lan. Şöyle biraz vurayım. Öldü lan. Bu muydu adamı? Uy kardeş versene. İneyim bir dakika. İn hadi. İnsene oğlum. Ah. İndim ya. Tamam hadi hadi. Mızmızlanma. Uy yarış motosikleti. Kral kral. Allah'tan polisler görmüyor ya bizi. Lan uy. İyi, uy. Lan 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 uy. Aga ne biçim basıyor. Düt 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 düt. Lan hoba. Uhu. Yarış motosikletlerini çok severim. Şimdi o dağın oraya gidiyorum. Bazen böyle şeyler olabilir. Hiç sorun değil. Mesela üstünüze de düşebilirse sorun değil. Lan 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 oğlum bu taraftan araçlar geliyor hep. Aga be. Ağzına vurayım. Polise çarptık, iyi mi? Polis bey, polis bey bir şey yapmayacaktım valla. Ah! Yapmayın dedim. Ah! Lan ıskalıyorum. Polis bey bir şey yapmayacaktım diyor. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla motosiklete de vurduk. Ah! Bu motosikletle hiçbir şey yapamıyorum. Lan! Çekilin önümden. İmdat! Aa, yeter. Sınıra gelince bakalım ne yapacaksınız. Gelin lan. İstediğiniz kadar gelin. Sınıra gelince hiçbir şey yapamayacaksınız. Hiçbir şey. Fena geliyorlar, fena geliyorlar. Hayır. Önümü kestiler. Oo! Oha! Motor patlayacak, motor patlayacak.
Devam, devam, devam. Tamir ederim sonra devam. Sınıra, sınıra. Sınıra gelince hiçbir şey yapamaz. Hadi, hadi. Bastır. Sınıra geliyorum, sınıra geliyorum, sınıra. Ve sınır, ve sınır, ve sınır. Tamam, tamam, tamam. Uf. Buradan gerisine gelemezler. İstedikleri kadar uğraşsınlar. Asla gelemeyecekler. Bakın gittiler. Oh be. Adamsınız polis reisler. Neyse ben şu an yukarı çıkmam lazım. Lan hadi sene. Dayanmıyor gücü motosikletin. Hua! Lan hop. Ah. Burada bu motosikletle hep böyle yapıyorum. Tamir edeyim şunu. Şimdi girelim. Vay işte. Polis bey, polis bey, dur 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 dur. Ne maceradı be. Bir daha ben yolda öyle hızlı gider miyim motosikletle? Giderim. <laughs> Hoppa. Burada hiç kimse olmaz. Nın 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 nın. Anan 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 anan. Yakalasalar direkt hapse atarlardı beni. Aa, aa. No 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 no. Uy var ya. Son anda onu yapmasam gidiyordum. <coughs> Lan. Bir tane daha aynısından. Oğlum ben daha önce niye burada bulamadım hiç? Hep satılışa çıkartıyorlar hep. Ben bunu hemen pahalanmadan alayım. Nerede bakayım satıcısı? Yukarılarda dolaşıyordur. Ben bulurum onu şimdi.
Bizim motosikleti bıraktım. Aman olsun. Adama 1000 TL falan öderim. Evet, videonun sonu. Daha çok macera için beklemede kalın. Çünkü ben daha bu macerayı bitirmeden bitmez.